Sevgili arkadaşlar, merhabalar herkese, hoş geldiniz. Şimdi kısa bir gündemi değerlendireceğiz. Zira kripto paralar adına tarihi bir günün içerisinden geçiyoruz. Bildiğiniz gibi bugün kripto para zirvesi var. Ve bu zirve öncesinde de Bitcoin'e baktığımız zaman konuştuğumuz şekilde yukarı aşağı zikzaklı oldukça hareketli bir Bitcoin görüyoruz. Bakın şuralarda neredeyse 93 bin dolarlara giden bir Bitcoin vardı. Ardından dün gece saat 2 itibariyle 84 binlere kadar düşen bir Bitcoin gördük. Sonrasında gün içerisinde 91 bin dolarlar tekrardan zorlandı. Şu anda da baktığımız zaman yaklaşık olarak 87 bin dolarlar civarında fiyatlanan bir Bitcoin görüyoruz arkadaşlar. Böyle olması çok çok normal ki biz bunu FED toplantılarından önce bile görüyoruz. Ki şu anki yapılacak olan zirve FED toplantısından kat ve kat etkili bir zirve. Bundan dolayı da bu yukarı aşağı dalgalanmaların çok daha sert olması gayet normal arkadaşlar. Bu konuştuğumuz kripto para zirvesi Türkiye saatiyle 21.30'da başlayacak. Ardından saat 23 itibariyle Donald Trump açıklamalar yapacak. Muhtemelen de gece 1'e kadar bu zirvenin devam ettiğini göreceğiz arkadaşlar. Eminim sizlerin de görüşü bu şekildedir. Bu zirveden kimse kripto paralar adına olumsuz bir şeyin çıkmasını beklemiyordur. Ki zaten gün içerisinde de piyasa adına olumlu haberler ufak ufak düşmeye başladı. Birazdan onları da konuşacağız arkadaşlar. Peki madem olumlu şeyler olacak, fiyat şu anda neden geri çekiliyor derseniz, bu geri çekilme şahsen beni bir miktar rahatlatıyor diyebilirim. Çünkü FED toplantılarından örnek vereceğim arkadaşlar. FED toplantılarında biz bunu birçok kez yaşadık sizlerle birlikte. Eğer ki toplantı öncesinde piyasalarda bir miktar geri çekilme görürsek, sonrasında toplantı sonrasında çoğunlukla yukarı yönlü hareketler görüyoruz. Tam tersi durumda da piyasalarda bir miktar geri çekilme görüyoruz. O yüzden şu anda yaşadığımız bu geri çekilmeler şahsen beni umutlandırıyor. Zaten kripto paraları seven bu kadar adam toplanıp kripto paralar adına olumsuz bir şey piyasaya düşürmez diye de düşünüyorum. Ki gün içerisinde de sizler eminim yakından takip ediyorsunuzdur. Donald Trump'ın 200 bin adet Bitcoin rezervini onayladığına dair piyasaya bir haber düştü. Haberin detayında da 200 bin adet Bitcoin'in satılamayacağı, bunu Amerikan hükümeti tarafından rezerv olarak tutulacağı yazıyordu arkadaşlar. Bu ne demek aslında? Bu en basit tabirle 200 bin adet Bitcoin'in kilitlenmesi demek arkadaşlar.
Başka bir deyişle en basit mantıkla olayı anlatmaya çalışıyorum. 200 bin adet Bitcoin'in piyasadan çekildiğini söylüyor aslında bize. Mantıken az olan şeyin de değerinin artacağını düşünürsek arkadaşlar bu haberin piyasayı oldukça olumlu etkilemesi gerekiyor. Fakat şu anda fiyata baktığımız zaman fiyat tam tersi hareketler yapıyor. Fakat asıl olay bu gece itibariyle netleşecek arkadaşlar. O yüzden şu anda böyle hareketlere aldanmayalım. Özellikle saat 9.30'dan sonra ve Donald Trump'ın açıklama yapmasıyla birlikte piyasanın ekstra hareketlendiğini göreceğiz. Ve asıl yönümüz de o saatten sonra belli olacaktır diye düşünüyorum. Ama arkadaşlar normal şartlar altında 200 bin adet Bitcoin'in satılamayacak olması zaten başlı başına piyasadaki satış baskısını azaltacağından dolayı yukarı yönlü hareketlere tek başına sebep olması gerekir. Bakalım ilerleyen saatler bize ne gösterecek? Şimdilik durumlar bu şekilde. Ben Bitcoin'in şu anki durumunu XRP coin'inin arkadaşlar SEC'le anlaştığı zamanlara benzetiyorum açıkçası. Ne demek istiyorum? Biraz daha detay vereyim sizlere. Hatırlarsanız XRP coin'i uzun zamandır SEC'le alakalı davasından dolayı baskılanıyordu. Sonrasında arkadaşlar XRP'nin, Ripple'ın SEC'le anlaştığı haberleri düştü piyasaya. Böyle bir olay gerçekleşti. Fakat XRP'nin fiyatında bir süre hiçbir hareket olmadı. XRP coin'ine gönül vermiş arkadaşlar eminim benim ne demek istediğimi çok iyi anlıyorlar şu anda. O dönemleri yakından yaşamış arkadaşlar. Yani bu coin'in baskılanma sebebinin, yıllarca baskılanma sebebi ortadan kalktığında XRP coin'i bir süre hiçbir hareket yapmadı. 50 centler civarında takıldı. Hareketler sonrasında geldi. Ben açıkçası Bitcoin'in şu anki durumunu Ripple'ın o zamanki durumlarına benzetiyorum arkadaşlar. Piyasaya baktığımız zaman haberler inanılmaz olumlu. Tek başına çok büyük bir boğa başlatacak haberler. Ama fiyata baktığımız zaman hiçbir hareket yok. Bugünden sonra muhtemelen yönümüz belli olacak. Özellikle Bitcoin adına konuşacak olursak arkadaşlar, Bitcoin bu saatten sonra uzun vadeli yatırımcıları kendisine çeker diye düşünüyorum arkadaşlar. Kısa vade adına şu anda konuşacak pek bir şey yok. Ichimoku bulutu zaten destek direnç noktasında oldukça güzel çalışan bir indikatör arkadaşlar. Şu anda karşımızda mesela Bitcoin'in bir saatliği açık. Bakın şu hareketlere baktığımız zaman bulutun üstüne doğru bir hareket geliyor. Geri çekiliyor. Tam olarak bulutun altından bir destek buluyor. Şuralara baktığınız zaman da bulut noktasının gayet güzel çalıştığını göreceksiniz. Şurada sert bir hareket var.
Bu zaten genel piyasanın gerginliğinden dolayı olağan dışı bir hareket diyebiliriz. Biz genelde böyle hacimli hareketleri kırılımlarda görüyoruz. Fakat şu anda bunlara tamamen silkeleme diyebiliriz arkadaşlar. Bitcoin adına kısa vadede özellikle arkadaşlar yukarı yönlü hareketlerde 99.000 dolarlar bizim için ciddi bir direnç noktası. Kabaca hatta 100.000 dolarlar diyebiliriz. Geçenki videoda zaten bahsetmiştim. Bugün çok kritik bir gün olduğu için hem saatler adına bilgi vermek adına arkadaşlar, hem de Bitcoin'in şu anki durumunu Ripple'ın SEC davasından kurtulduğu zamanlara çok benzettiğinden dolayı sizlere kısa bir bilgi videosu geçmek istedim. Videonun başında söylediğim gibi saat 9.30 itibariyle bu zirve başlayacak. Saat 11'de Trump'ın açıklama yapması bekleniyor. Saat 11'e kadar da muhtemelen bu zirve devam edecek. Bu kadar insan toplanıp böyle bir zirve yapıp ardından da kripto paralar adına olumsuz bir haberi piyasaya düşürmezler diye umuyorum. Bu zirve öncesinde de geri çekilmelerin gelmesi bence güzel bir durum arkadaşlar. Şimdilik benim takip ettiklerim ve izlediklerim bu şekilde. Herkese iyi akşamlar, bol kazançlar.